Güzel odama karşınızdayım. Bugün mod yükledim. Çok güzel. Şey adası neydi ismi ya? Lime adası. Evet, ilk baştan böyle bir şey oldu. Böyle kaldım. Arkadaşlar bu arada ben yapmadım da sonra yoksa ne yaptım? Az önce olmuş. Ben de bunu şimdi sandık var. Sandık için bilmiyorum. Belki onu bilmiyorum. Belki. Biliyorsunuz 5 yıldız sandık olmaz. Biliyorsunuz böyle 5 yıldız sandık neden olsun değil mi? Ben oraya nasıl çıkacağım? Bugün birkaç adam olmamız lazım. Amacımız adam kaymakmış. O neydi? Oy, o ne? Çok güzel. Bakın. Nasıl bir Güzel gidiyor bu efektler. Güzel mi? Severdim. Seveceğim. Adam. Tuna kaldı. Bak bu efektleri koymayın, yemin ediyorum canınızı alacağım. Canınızı alırım lan bu efektleri bir daha koyarsanız. Oğlum bugün efekt günü değil. Değil mi? Yok ne oldu la, ne oldu la, ne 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 la. Diğer diye bir açın. Diğer aynı şarkıları ben kıstım. Evet, gece ay bir evet, geceleri hazırlayalım. Burası çok ezik bir yer değil. Şimdi ezik diyeceğiz. Bir şey yok. Görünümde bir şey yok gibi. Anam, anam korktum anam. Korktum lan etrafı korktum. Anam ben korktum. Ondan korktum. Çok ağır sesine.
Hangi katına çıktım? Çok fazla kişi. Çok fazla. O zaman geç. Evet, artık öldüreceğim sizi. Allah sesime de efekt geldi. Allah oğlum sizi ben Allah. O ne la? Ana baba. Kaç. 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 Sen buraya gelmezsin ki. Zombisin. Sen sudan çıktın mı la? Çok hızlı çıkıyorum ya. Çok hızlı çıkıyoruz. Çok az canım kaldı. 1,5, 2 albüm falan kaldı. Ben buraya katıldım. Geri döndüm. Bayağı canım. Bayağı kişi öldürdüm şimdi. Tüh.
Adamlar eşyaları sövüyor. Yemekleri çürümüş ya. Adamlar bunları kemiriyor ya. Bunları kemiriyor. Adamlar lan. Adamlar çiftlikten alıyormuş. Biz tabii ki de hiçbir şey almıyoruz. Güzel. Beğendim iksirleri. Çok fazla iksir var. Kendimize zehir vermek için. Yanımıza da birkaç su alalım ya. Susarız şimdi. Öleceğiz. Sonra susuzluktan öleceğiz yani. Susuzluktan ölmek de hiç istemem. Ben de hiç susuzluktan ölmek istemem. Şu kitapları bırak ya. Kitap ne işimize yarayacak şimdi? Adamlar bizi öldürmeye çalışırken biz kitap alacağız. Ne kadar mantıklı. Çok büyük bir mantık. Çok büyük bir beyin. Allah, bu benim ne biçim ses? Oh shit. Yok. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birisi bana seslendi. Ay, çok öpürdüm.
Niye?
Evet girdim. Odanın odaya giriş yaptım da. Üzerimde çoğu şey boş ama. Kırık. Kendim koydum da aynı. Duydunuz mu sesi? O Ender Pearl. Severik. Uy demir kılıç.
Alırız da alamıyoruz işte. Envanter yer kalmadı artık şapkalarda. O kadar büyük bir şey. Şunları çekelim. Ne kadar zor dolduruyor. 2,5. Peki bu ne kadar? 1,5. Anne. Oh, elmas. Kazandık. Şaka yaptım lan, biz öyle bir şey yapmıyoruz ki. Ben videoyu durup geliyorum. Sandığı sömürdüm geldim. Ben bu okları ne yapayım? Belki bunun için kullanabilirim. Okları. Bunun için kullanacağız zaten aslında ama. Evet arkadaşlar. Oda gelişimine devam ki. İki elmas sandıktan çıktı. Sandık mı? Yine sandık herhalde. Değil mi? Diğerimizi alamıyor. Ne kadar güzel. Artık burayı sömürdük. Gerçekten her bir şey kalmadı. Evet, yapıyoruz. Arkadaşlar. Bu neydi ismi? Bölüm 1'in fragmanı gelmedi maalesef. Ben arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atın. Abone olsun ki önce abone olsun. Şöyle bakacağım.
Bir şey yok. Şey oldu. Bitiremiyorum daha doğrusu. Bay bay.